Kur'an'da Cenab-ı Allah küfrü hep tehdit etmiş. Çok fazla tehdit var yani. En ziyade benim gördüğüm yüzde yetmiş seksen tehdit. Hep küfrü ve münafıklara tehdit. Müminlere Allah diyor ben siz bana emanetsiniz, siz çok rahat edeceksiniz. Ama insan çok zalim ve cahil olduğu için, çok azgın bir varlık olduğu için e, Kur'an'ın yüzde yetmiş seksen hep tehdit ayetleri. Ya buna rağmen hiç etkilemiyorlar ya. Bu kadar bela, hastalık, savaşlar oluyor, yine etkilemiyor. Ne çetin varlıktır insan ya. Çok acayip ya, nefsinin azgınlığı ve şiddeti. Tabii herkes için demeyeyim de genel olarak çok şiddet. Çok şaşırtıcı yani. Cenab-ı Hak, ben diyorum ya Kur'an'da Cenab-ı Allah niye bu kadar acaba tehdit ediyor? Hikmeti o. Çünkü inkar edecekleri gibi değil. Ya Allah diyecek ki ben sizi bu kadar korkuttum, uyardım. Bayağı umursuz davrandınız diyecek Cenab-ı Allah.